Merhaba, spor dünyasından öne çıkan gelişmeleri aktaracağız. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükseldi. Sahasında Göztepe'yi iki sıfırla geçen Bordo Mavililer finalde Galatasaray'la karşılaşacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalin adı belli oldu. Sahasında Göztepe'yi iki sıfırla geçen Trabzonspor finalde Galatasaray'ın rakibi oldu. İki takım da ilk yarıda girdikleri pozisyonları değerlendiremedi. Trabzonspor ellinci dakikada penaltı kazandı. Topun başına geçen Simon Banza kaleci Arda Özçimen'e takıldı. Bordo Mavililer aradığı golü yetmiş sekizinci dakikada Ozan Tufan'la buldu. Oleksandr Zubkov'un seksen dokuzuncu dakikada attığı gol maçın skorunu belirledi.
Hak edilmiş bir galibiyet. Finaldeyiz. Olmamız gereken yerdeyiz. Oyun bazen bizi kızdıracak, sonuçlar da öyle. Bazen sevindirecek, bazen üzecek. Bugün sevindiren e, taraf oldu.
Karadeniz ekibi kupada on yedinci kez finale yükseldi. Trabzonspor geçen sezonda kupada finale çıkmış ancak Beşiktaş'a mağlup olmuştu. Bordo Mavililer en son iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Alanyaspor'u geçerek kupaya uzanmıştı. Ziraat Türkiye Kupası'nda final karşılaşması on dört Mayıs Çarşamba günü oynanacak. Trabzonspor kupa finalini yabancı hakemin yönetmesini istiyor. Bordo Mavililerin başkanı Ertuğrul Doğan taleplerini federasyona ileteceklerini söyledi.
Hakemler hakkında çok bir şey söylemek artık istemiyorum. Sadece gülüyorum. Ee, yani bu komik bir durum. Ee, yani çok konuşacak da bir şey kalmadı artık. Yani biz diyeceğimiz her şeyi söyledik. Sadece artık bunlara gülmekten başka yapacak bir şey kalmadı geriye. Allah akıl fikir versin diyorum. Bunu e, federasyona ileteceğiz. Tabii ilginç kararlar çıkabiliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla nasıl bir karar çıkacağını da hep beraber göreceğiz. Biz daha önce de bunu talep ettik. E, ama sadece federasyon Fenerbahçe Galatasaray maçıyla alakalı bunu uygun gördü. E, diğerlerine uygun görmedi. Bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Trabzonspor on dokuz yaş altı takımı tarihe geçen serüveni finale taşımak için sahaya çıkacak. Bordo Mavililer UEFA Gençlik Ligi yarı finalinde Salzburg'la karşılaşacak. Avusturya'da oynanacak maç saat on beşte. Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ve A Milli Takım Teknik Direktörü Montella mücadeleyi takip etmek için Salzburg'a gitti. Önceki turlarda Juventus, Atalanta ve Inter'i eleyen Trabzonspor bu mücadeleden galibiyetle ayrılırsa UEFA Gençlik Ligi'nde finale yükselen ilk Türk takımı olacak.
Yarı finalin diğer maçında Barcelona ile A Z Alkmaar saat on dokuzda karşılaşacak. Altyapıların Şampiyonlar Ligi olan Gençlik Ligi'ni geçen sezon finalde Milan'ı yenen Olympiakos kazanmıştı. Trendyol Süper Lig'de otuz üçüncü hafta bugün başlıyor. Üçüncülük yarışındaki Beşiktaş kümede kalma mücadelesi veren Hatayspor'u saat yirmide konuk edecek. Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'de çıkışa geçmenin peşinde. Siyah beyazlılar otuz üçüncü haftada Atakaş Hatayspor'u konuk edecek. Ligde ve kupada oynadığı son yedi resmi müsabakada bir galibiyet, iki beraberlik ve dört yenilgi alan Beşiktaş'ta beş eksik var. Siyah beyazlı takımda sarı kart cezalısı Arthur Masuaku'nun yanı sıra Bahtiyar Zaynutdinov, Felix Uduokhai, Elan Ricardo ve Ernest Muçi'nin sakatlıkları nedeniyle maçta forma giymesi beklenmiyor. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in takımını sahaya Mert, Svensson Paulista Emirhan Emrecan, Amir, Rashica Chamberlain, Gedson, Mustafa ve Rafa Silva on bir ile sürmesi bekleniyor. Son dört maçını kaybeden Hatayspor ise müsabakadan puan çıkaramaması durumunda lige veda edebilir. Hatayspor'un yenilmesi, Alanyaspor'un bir puan alması durumunda Akdeniz ekibinin Süper Lig'deki beş sezonluk macerası sona erecek. Tüpraş Stadında saat yirmide başlayacak karşılaşmada hakem Adnan Deniz Kayatepe düdük çalacak. Fenerbahçe Beko Euroleague'de Final Four'un kapısını araladı. Paris Basket'i seksen dokuz yetmiş iki yenen Sarı Lacivertliler playoff serisinde iki sıfır öne geçti. İlk yarıda altmış bir sayı kaydeden Fenerbahçe Euroleague playofflarındaki en yüksek devre skoruna ulaştı. Maç boyunca rakibin farkı azaltmasına izin vermeyen Sarı Lacivertliler seride durumu iki sıfır yaptı. Tarık Biberovic attığı yirmi sayıyla maçın en skoreriydi. Nigel Hayes-Davis ise on altı sayı yedi reboundla yıldızlaştı. Seride üçüncü maç Salı günü Paris'te. Sarı lacivertliler bu maçı kazanırsa adını Final Four'a yazdıracak. Şimdilik noktalayacağız. Tüm spor haberlerini N T V spor nokta net ve N T V Spor'un sosyal medya hesaplarında her zaman bulabileceğinizi hatırlatalım. Görüşmek üzere.